Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün bağda tel çekme olayını yapıyoruz arkadaşlar. Tel çekme nedir? Biliyorsunuz ki üzüm ve salkımlar, filizler bir sene boyunca bu tellerin üzerinde kalıyor. Tabii ki de zamanla, sıcaklıkla, soğuklukla bu teller gevşiyor arkadaşlar. O sebepten dolayı bir sonraki sene telleri ip bağlamadan önce gerginleştirmek adına telleri çekiyoruz ki o sene üzümler ve filizler sarkmasın diye. Tel çekme için arkadaşlar öncelikle tel çekme makinemiz mevcuttur. Böyle bir demirimiz mevcuttur. Bu demiri şu gördüğünüz alana, bu gördüğümüz alana sokuyoruz. Şuradaki çiviyi çıkarıp çeviriyoruz arkadaşlar. Ayrıca yanımızda bulundurulması gereken diğer bir alet ise görüldüğü gibi pens olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü telle uğraşılıyor ve e, penseyle telle ilgili işlemler yapılıyor arkadaşlar. Bu iki aletimiz muhakkak olması gereken iki ekipmanımız arkadaşlar. Şimdi tel çekme olayını sizlere göstereceğim. Tel çekilirken arkadaşlar öncelikle telimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Ne kadar gevşek veya ne kadar gergin olduğunu bakmamız gerekiyor ki ona göre telimizi sıkalım arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde sokuyoruz makineyi ve hafif geriyoruz arkadaşlar telimizi ki telin atmaması için gerekli olan çivimizi çıkaralım buradan. Sonra telin gerginliğine yine bakıyoruz ve ona göre çeviriyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca çok fazla zorlamamak gerekiyor. Çünkü çok fazla zorlandığında tel kopması yaşanabilmekte veya direkt kırılabiliyor arkadaşlar. Ya baş direğimiz veya sıranın öbür ucundaki son direğimiz çekme sonucunda kırılma yaşanabiliyor. O yüzden çok fazla gerdirmeye gerek yok. Yaptıktan sonra elimizle kontrol ediyoruz telin gerginliğini.
Eğer uygun olduğunu hissediyorsak bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi bizim bağımız dört telli olduğu için arkadaşlar dört telini de sıkmak zorundayız. Alt teller daha sıkı olup üst teller çok fazla sıkılmasına gerek yoktur arkadaşlar. Çünkü e, çubuklar alt tele bağlandığından ve üzümün ağırlığı alt telde olduğu için alt telin gergin olması gerekiyor. Üst tel ise yazın filizler uzadığında, yani çubukların ucundaki filizler uzadığı vakit üzerine atmamız için kullanılmakta. O yüzden çok fazla gergin olmasına gerek yoktur. Evet, diğer çivimizi de çıkardık arkadaşlar ve sıkmaya devam ediyoruz. Bu sıkmak o kadar basit bir şey değil arkadaşlar. Güç gerektiriyor. Ayrıca
Bazı durumlarda
ayrıca arkadaşlar bazı durumlarda teli sıkmak yerine hafif gevşetip öyle sıkmak daha avantajlı durum. Çünkü telin sıkışmışlığı olabiliyor bu arada. Ee, o sebepten dolayı gevşetip o sıkışıklığı giderip e, teli sıkmamız daha rahat olmaktadır. Tel sıkılırken mümkün olursa eğer öteki elimizde de teli ittirip burada sıkışmasını önlememiz gerekiyor.
böylece burada sıkışmaya mahal vermemiş oluruz.
Tabi tel çekerken arkadaşlar bazen asmanın çubukları, bazen telin kendisi bize zorluk çıkartabiliyor. O yüzden onlara dikkat ederek teli sıkmamız gerekiyor. Çivimizin sabitleme deliğine denk gelmesi ne kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Denk geldiğinde çivimizi koyup çivimizi sabitlettikten sonra tel sıkma işlemimiz bitmiş bulunmakta. Şimdi alt kısmını telleri sıkacağız. Dediğim gibi biraz teli sıkıyoruz ki çivimiz rahat çıksın. Sonra kontrol ediyoruz. Teli, tel eğer gerginse bu şekilde Telimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Tel çekme olayında arkadaşlar dikkat edilecek diğer bir hususlardan birisi de bazen daha önceki senelerde telin kopması nedeniyle ekleme yapılmış olmasından dolayı e, bu teli buraya kadar gelmiş. Bu, e, mümkün olduğunca makarasında arkadaşlar çok fazla tel sardırmayın. Çünkü te-, çok fazla tel sarılması e, telin sıkılmasını da zorlaştırır. O sebepten dolayı ben bu teli bugün sökeceğim ve e, kendi asıl telini buraya takacağım arkadaşlar. Bu fazlalık teli çıkarıp koyacağım. E, çünkü bunu sardığımız vakit arkadaşlar ister istemez e, bu sıkım esnasında burada bizi zorluk çıkartacak. O yüzden kendi asıl telini koyacağım. Evet. Şu an gördüğünüz gibi yakın çekimde göstermek istedim sizlere. Şu şekilde hafiften indirdiğim vakit şu görmüş olduğunuz üstteki çivi arkadaşlar şu şekilde bastırıp çektiğim vakit gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkartıyoruz. Bundan sonrası artık yapılacak işleme kalıyor. Öncelikle bu teli buradan fazlalık olan teli çıkartacağız arkadaşlar. Telimizi nasıl çıkartacağız? İşte biraz önce bahsetmiş olduğum ekipmanlardan birisi olan pense yardımıyla bu teli buradan çıkartacağız arkadaşlar. Bunu çıkarmış bulunmaktayız şu an. Şimdi öteki teli yerine takacağız. Şurada arkadaşlar bu telin girmesi için delik bulunmaktadır. Bu teli bunun içine sokuyoruz ve çeviriyoruz arkadaşlar.
Teli ileri attırmamız bizim teli daha rahat sıkılmasını sağlar arkadaşlar. Çünkü tel yavaş yavaş bu tarafa geldiğinden tel sıkma yeri olan demire doğru gelmesin diye ileri atıyoruz. Çünkü buraya geldiği vakit teli sıkmamız biraz daha zorlaşıyor. O sebepten dolayı oraya gelmeden elimizi tele koyup ittirip telin kendi makarasının sarılmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Telin gerginliği gayet iyi. Çivimizi takıyoruz yerine ve hafif geriye iterek çiviyi sabitliyoruz arkadaşlar. Bu işlem ne zaman yapılıyor onu söyleyeyim. Bu işlem arkadaşlar budak yaptıktan sonra çıbıklar bağlanmadan önce yapılması gerekiyor. Yani budağı yaptıktan sonraki dönemde bu iş yapılıyor arkadaşlar. Tabi budak yaptıktan sonra direkt bu işe mi giriliyor? Hayır. Öncelikle direkler kontrol ediliyor. Direkleri değişmesi gerekeni varsa değiştiriliyor. Daha sonra bu iş yapılıyor arkadaşlar. Bu iş yapılmadan ip bağlama işine geçilemiyor arkadaşlar. Ola ki şuradan bir kaydırdığı vakit şey konumunuza göre belki yüzünüze denk gelebilir. O yüzden mümkün olduğunca biraz demirden uzak tutun yüzünüzü arkadaşlar. Elinizde muhakkak iş eldiveni bulunsun. Güvenliğiniz açısından ellerinizin yıpranmaması ve zedelenmemesi açısından arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.